Herkese merhabalar. Burası Avvagcom Gizli Özellik ve Donanım Ekleme Merkezi Manisa. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Passat B sekiz. Plakadan gördüğünüz gibi yirmi iki Edirne'den gelmiş müşterimiz. Aracımızda hayalet kadran, Discovery Pro M I B iki buçuk, logo kamera ve katlanır ayna montajını gerçekleştirdik. Şimdi içeriden size bunları gösterelim. Hayaleti gösterelim ilk olarak. Hayaletimizin montajını yaptık. Aracımızın kilometresi otomatik olarak buraya geçti. Direksiyondaki View tuşuyla kadranı full navigasyon haline getirebiliyoruz. Yaklaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Bu şekilde tekrar View tuşuyla bu modu alabiliyoruz. Ve bu şekilde kalmakta arkadaşlar. Yine geçişleri, animasyonları bu şekilde görebilirsiniz. Basılı tuttuğunuz zaman görünüm bir, görünüm iki ve görünüm üç olarak bu şekilde de kullanabilirsiniz. İçerisini doldurabilirsiniz yani arkadaşlar. Discovery Pro medyası da bu şekilde dokuz nokta iki inç. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Videoların sesini kısıyorum. Telif hakkı yüzünden YouTube'da problem olmakta. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Home tuşuyla navigasyonu bu şekilde geçebilirsiniz. Menü tuşuyla araçtan ayarları yine bu şekilde hepsini görebiliyorsunuz. Ayrıca renk ambiyansı da bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ve Apple CarPlay'de yine aktif durumda arkadaşlar. Ve aracımıza orijinal dinamik modlu geri görüş kamera montajını gerçekleştirdik. Geriye taktığımız zaman bu şekilde açılmakta. Modları mevcut. Direksiyon manevrasına duyarlı şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle. Sizler de bu donanıma sahip olmak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört iki yüz doksan beş seksen sekiz yetmiş altı numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.